Türk milletinin ülküsünü temsil eden kutlu bir davanın fedakar erlerisiniz. Ölüm karşısında geri adım atmayan bir geçmişin vasiyetçilerisiniz. Ankara Site Yurdu'nda şerefsiz ellerce kurşunlanan ilk şehidimiz Ruhi Kılıçkıran'dan 12 Eylül zalimliğinin cinayetine kurban giden Mustafa Pehlivanoğlu'na kadar bir sevdanın mukaddemesi, kanla yazılmış bir destanın taraflarısınız. Diz kapakları matkapla delinip, ayakları jiletle kesilen ve sonra da ciğerleri pompayla şişirilip pencereden atılarak şehit edilen Ertuğrul Dursun Önkuzu'nun dava arkadaşlarısınız. Sizler Türk milletinin ülkülerini, özlemlerini, hayallerini ve ihtişamını hem temsil ediyorsunuz hem de bunların hepsini damarlarınızda taşıyorsunuz.